İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Öncelikle hocam maçın değerlendirmesini yapacak. Akabinde soru varsa soruları alacağız. Buyurun hocam.
İyi akşamlar öncelikle. Ee, bu maça biz çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Maçtan önce de sorulmuştu yeni oyuncularla ilgili, yeni transferlerle ilgili ne beklentimiz olduğunu. Biz de dedik bize katkı vermelerini bekliyoruz. Maçta da sonuçta ortaya çıktı ki büyük katkıda bulundular bugün. Maça iki takım da dengeli başladı. Yani seyir zevki çok büyük olmayan, çok iyi olmayan bir maç gibi görüntü verdi. Ancak taktiksel anlamda iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Biz iki sıfır öne geçtik. Ancak o iki sıfır öne geçmeden önce de bir iki pozisyonu al, e, yarattılar Antalyasporlular. Ancak burada sonuca gidemediler. Biz sonuca gittik iki sıfır. Devreyi öyle kapatalım derken bir golümüzü yedik. iki bir kapattık devreyi. Ancak ikinci yarıda öyle bir oyun oldu ki orta sahamız bütün rakip takımın alanlarını daralttı ve sıfır pozisyon verdi diye düşünebiliriz bu oyunu. Buna rağmen de biz takım olarak e, yine pozisyonlara girdik. Çünkü Antalyaspor mecbur geldi üstümüze. Boş alanlar yarattı. Biz de o boş alanları kullanmaya çalıştık. Ve üçüncü golle de net bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum.
Sorusu olan? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.